Dünyamız teknolojinin etkilerinden dolayı günden güne globalleşme aşamasında. Hal böyle olunca insanlar dünyaya ayak uydurmaya ve gerisinde kalmamaya çalışıyor. Tabii ki dünyaya ayak uydurmanın en önemli yolu iletişimdir ve iletişimler de dil sayesinde olur. Bugün sizlere benim de uzun süre kullandığım Busuu isimli dil öğrenme uygulamasını tanıtacağım. Detayları kaçırmamak için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Hepinize merhaba arkadaşlar ve teknoloji severler. Bugün sizlere dil öğrenme programı olan Busuu uygulamasını tanıtacağım. Video sonunda Busuu nedir? Busuu nasıl ve ne amaçla kuruldu? Busuu'nun Premium Plus'ı nedir? Busuu'nun artıları ve eksileri yani avantajları nelerdir? Neden Busuu kullanmalıyım? Ve daha birçok bu tarz sorunun cevabını bulmuş olacaksınız. Öncelikle Busuu'nun ne olduğu hakkında bir fikri olmayanlar için tanıtım yapalım. Busuu, dil öğreniminde dünyanın en büyük sosyal ağlarından biridir. İnternet sitesi veya mobil uygulama üzerinden dünya çapında yüz milyondan fazla öğrenciye on iki farklı dil kursu temin eder. Böylelikle yeni dil öğrenmek isteyen insanların isteğini yerine getirmeye çalışan bir uygulamadır. Kuruluş hikayesi ise diğer uygulamalardan biraz farklıdır. Busuu ismi, Kamerun'a ait ne yazık ki ve neredeyse varlığı sona ermek üzere olan Busu dilinden gelir. Bu şekilde ismini alarak Bernard Neisner ve Adrian Held tarafından iki bin sekiz yılında kurulmuştur. Peki gelelim asıl sorularımıza. Busuu nedir ve Premium paketi ne işe yarar? Anlattığımız gibi Busuu'nun içinde Türkçe'de dahil olmak üzere tam on iki farklı dil seçeneği vardır. Ayrıca bu dillerin içinde seyahat kısmı için veya iş için gibi istenilen alanı daha detaylı öğretmeyi hedefleyen kısımlar bulunur. Programa başlamak için Busuu'ya üye olup istediğiniz bir dili seçip öğrenmeye başlayabilirsiniz. Ders mantığı olarak daha çok sizin dilin içindeki temel kelimeleri ve dilin temel dil bilgisi kurallarını öğretmeyi hedefler. Ancak diğer uygulamalardan farkı öğrettiği dili üst seviyelere yani B iki seviyesine kadar öğretmeyi amaçlar. Ders mantığı ise şöyledir. A bir, A iki, B bir ve B iki olmak üzere toplam dört seviye vardır. Her seviyenin içinde ise toplam yirmi beş ila otuz ders arası ders vardır.
Bu dersler yiyecekler gibi, seyahat gibi özelliklere ayrılır ve her dersin içinde iki ila dört bölüm bulunur. Bu bölümlerin mantığını örneklerle anlatayım. Mesela yiyecek kısmında üç bölüm var diyelim. İlk kısım günlük yemekler, ikinci kısım yemek yiyecek mekanlar, üçüncü kısım ise hazır yemekler gibi alt başlıklara ayrılır. Her alt başlıkta ise üç ila dört kısım bulunur. İlk kısımda size öğretmek istediği kelimeleri gösterir. İkinci kısımda şıklı soru mantığıyla bu kelimeleri sorar. Üçüncü kısımda bu kelimeleri yazmanızı ister. Bazı durumlarda dördüncü kısım olur ve kısa sınav yapar. Bazı durumlarda ise dördüncü kısımda öğrettiği kelimelerle ilgili herhangi bir konu hakkında yazı yazdırır. Mesela basit düzeyde tanışma dersini öğrettiyse size, karşınızda bir yabancı var ve sizinle tanışmak istiyor, onunla tanışın der. Siz isterseniz yazarsınız, isterseniz mikrofon açıp karşınızda biri varmış gibi konuşursunuz. En sonunda ise bu yazılar ve konuşmalar topluluk kısmına gönderilir. Orada bulunan ana dil seviyesindeki kullanıcılar sizin hatalarınızı düzeltirler. İsterseniz siz de başka insanlara bildiğiniz dil hakkında yardım edebilirsiniz. Programda iki çeşit üyelik vardır. Birincisi normal üyelik, ikincisi ise Premium Plus üyeliktir. İşte tam bu noktada programa büyük bir hevesle başlayanlar için hayal kırıklığıdır. Zira programın normal üyeliği diğer uygulamalara göre çok düşük seviyede kalmaktadır. Normal bir üyeyseniz sadece ilk başta seçtiğiniz dili öğrenebilirsiniz. Bu kadarla da kalmaz. Öğrendiğiniz dilin sadece belirli kısımları parça parça verilir ve öğrendiğiniz dilin sadece yüzde otuzluk parçalanmış kısmını öğrenebilirsiniz. Topluluk kısımlarında insanlarla iletişim kuramazsınız. Ayrıca çevrim dışı kullanamazsınız. Yaptığınız her etkinlik sonunda ise size premium kısma geçmek için bir dünya reklam çıkarır. Bu yönden eğer ben Busuu kullanmak istiyorum ancak para vermek istemiyorum diyorsanız size Busuu uygulamasını önermem. Öte yandan ikinci üyelik türü Premium Plus üyeliktir. Bir yıl süreyle geçerlidir. Güncel fiyatı ise aylık on dört lira doksan dokuz kuruş yani yıllık yüz yetmiş dokuz lira seksen sekiz kuruştur. Tabii ki uygulamayı belirli bir süre normal üyelikle kullandığınız zaman sizi premium üyeliğe geçirmek için yüzde elli gibi indirim teklifleri yapacaklardır. Peki nedir bu Premium Plus paketinin artısı eksisi? bir. Sınırsız dil seçeneği. Sınırsız dil seçeneği ile aynı anda on iki dili birden öğrenebilir veya herhangi bir dilden sıkıldıktan sonra başka bir dile geçebilirsiniz. iki. Topluluk kısmı.
Topluluk kısmı bu uygulamayı diğerlerinden ayıran en önemli özelliklerden birisidir. Topluluk kısmı az önce anlattığım mantıkla çalışır ve burada ana dil seviyesindeki insanlar size yardım eder. Ancak Premium Plus değilseniz bu imkanlardan faydalanamazsınız. üç. McGraw-Hill Education Sertifikası. Programın başka bir büyük artısı da budur. iki bin on beş yılında Busuu'nun McGraw-Hill Education ile yaptığı ortaklık sonucu herhangi bir seviye bitirdikte, bitiren kullanıcı seviye sonunda sınava giriyor ve eğer geçerse dünya çapında kabul gören bir dil sertifikası kazanıyor. Tabii ki bu ayrıcalık da sadece Premium Plus üyelere özel veriliyor. dört. Dil bilgisi dersleri. Dil bilgisi bir dilin olmazsa olmazıdır. Dil bilgisi bilmeden cümle bile kuramazsınız. Ancak Busuu'nun bu özelliği de sadece Premium Plus üyelere özel yapılmış. Bu arada doğrusunu söylemek gerekirse Busuu'nun dil bilgisi dersleri ciddi anlamda kalitelidir. Bu yönden dil bilgisi dersi için Busuu'ya güvenerek kullanabilirsiniz. beş. Çevrim dışı mod. Busuu'nun Premium Plus paketi size çevrim dışı mod imkanı da sunuyor. Bu sayede dersleri önceden indirebilir ve indirdiğiniz dersleri internetsiz ortamda kullanabilirsiniz. altı. Kelime çalıştırıcı. Busuu, kelime çalıştırıcı sayesinde ders sırasında hatırlamakta zorlandığınız veya yanlış seçeneği işaretlediğiniz kelimeleri tekrar pratik yapma imkanı sunar. Peki Busuu'nun eksisi ne diye sorarsanız. bir. Normal üyelik ve fiyat. Busuu, normal üyelerin asla tercih etmeyeceği bir uygulamadır. Çünkü normal üyelere asla güzel imkanlar sunmaz. Bu yönden maddi açıdan sıkıntısı olan varsa veya para vermek istemeyen varsa kullanmasının uygun olmayacağı bir uygulamadır. iki. Topluluk kısmı. Topluluk kısmında yardım edecek birini bulmak Busuu'nun en büyük problemlerindendir. Şansınız varsa ve öğrenmek istediğiniz dili ana dil seviyesinde konuşan fazla insan bulursanız iyi bir çeviri yapabilir ve hatalarınızı hızlı bir şekilde düzeltebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Umarım size bütün bildiklerimi aktarabilmişimdir. Yine de kaçırdığım kısım varsa yorum kısmından belirtebilirsiniz. Soru, görüş ve reklamlarınız için kanalda bulunan Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Ayrıca kanalımda abone olup videolarımı beğenebilirsiniz. Hepinize iyi günler dilerim.